Zaten en çok bu kadar uzatabildi yıllardır benden tanıştıktan sonra.
Hiç durmadan bir şey keseceksen o kızcağızın kafasını kesiyorsundur. Ne yapacaksın?
Model bulamıyoruz kestirecek. Yani herkes sıkıntı. Topuz gibi değil.
Ben bir şey söyleyebilir miyim? Özge Hanım bir şey söyleyebilir miyim?
Evet.
Bence hiç böyle bir şey gerek yok ama e, çok ısrarcı gibi görünüyor kesme konusunda.
Ama benim bir yeteneğim var ve iddiada bulundum.
Siz bilirsiniz.
Ee,
Yani bence bilmiyorum. Bence yapmasanız olur ama illa yapacağım diyorsanız ben size ben size şu şunları vereyim, inşallah bir yerinizi kesmezsiniz.
teşekkür ederim. Bu
Aa.
Yani inşallah lazım olmaz.
ihtiyacım olacak, evet. İnşallah olmaz.
İnşallah olmaz.
İnşallah olmaz. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Sargı bezi efendim hediye etti.
Sargı bezi ve yara bandı.
Sargı bezi ve yara bandı.
Çünkü bu tarz işlerde genelde kuaförler ellerini kesebilirler.
Çok kolay değil Özge Hanım.
O yüzden gerek yok diyorsun zaten.
Bence o yüzden gerek yok diyorum ama
Sen bilirsin Ramazan, sen sadece bir iddiada bulundun.
Ben bilmiyorum, bulundum ve arkasında durmak istiyorum Özge Hanım.
Ben de bunu sormakla yükümlüyüm.
Ve gerçekten yaptığım şey kesinlikle kuaför meslektaşlarımız ve evde hiç kimse denemesin, çok tehlikeli bir şey.
Zaten daha önce yaptığım bir şey.
Evet, yaptığım bir şey sahnede de burada da yapmak istiyorum.
Burada ilk defa yapacaksın.
Arkadaşlarımın da görmesini istiyorum.
Buyurun o zaman. Biz de izleriz madem öyle.
Teşekkür ederim. Ben saçı yıkayacağım ama hemen ıslatmam lazım iki dakikada.
Peki bu arada sorayım, ne tür bir kesim yapmayı planlıyorsun gözün kapalı?
Modern bir kesim tabii ki.
Yani bayağı kısacık mı?
Çok kısa yapmayacağım. Yine böyle daha modern, farklı duracak bir şekilde. Aynı şekilde de çıkarmayı düşünmüyorum. Çünkü e, onun kafa yapısı çok güzel. O tarz böyle yani Beckham modeli olabilir, çok moda.
Kısa kesimlere müsait bir kafa yapısı var o zaman.
şu an zaten Beckham model ama saçı.
Evet, evet. Şu anda bob kesim, küt gibi duruyor uzadığı için.
Ben şunu Özge Hanım'a vereyim.
Tamam.
Özge Hanım, ben bunu size vermek istiyorum. Şimdi ben bağlayınca eşi bağlamadı derler, siz bağlayın bence.
Bir kontrol edin efendim, görüyor mu görmüyor mu diye.
Aynen.
Yok, bu bayağı görmüyor.
Özge Hanım aşağıdan görüyorum, bir saniye.
Tamam, çekin aşağı. Ben şimdi düzelteceğim, şöyle bir bağlayayım.
Tamam. Tabii.
Sıkın iyice gözü kapansın Özge Hanım.
Tamam, bu sıkılık iyi mi? Çok mu sıkı?
İyi, iyi, iyi.
Şu an görmezsiniz herhalde. İyi mi? Aşağıdan görünüyor mu?
Hayır.
Tamam.
Hayır. Hayır. Tamam efendim.
Tamam. Görmüyor. Aman. Şuradan izleyeceğim.
Elini kolunu doğrama, dikkat et Ramazan.
Efendim?
Ben izlemek istemiyorum. Ben de.
Arkadaşlar usturayla mı başlayayım makasla mı? Ne dersiniz?
Makasla başla, usturayla çok kolay.
Bence hiçbiriyle başlama, vazgeç.
İyi de zaten gözü kapalı. Yani bunun kolayı mı var?
Kendisi iddia etti. Göreceğiz. Çok sakıncalı bir işlem.
Evet Ramazan, evet bir şov yapıyoruz ama çok dikkatli ol lütfen.
Makası verir misin hayatım? Tamam.
Ee, tatsız şeyler yaşamak istemiyoruz şov yapalım derken tabii ki. Bunu sen istiyorsun. Daha önce de yaptığın bir şey, denediğin bir şey olduğu için yapıyorsun ama gözün kapalı keserken hızlı olmak mecburiyetinde değilsin. Yavaş. Sanırım güvenin hediyeleri işe yarayacak.
Evet.
Ramazan ne zaman bırakmak istersen bırakabilirsin.
Tamam.
Nasıl bir model kesiyorsun Ramazan?
Şu anda kat veriyor.
Şimdi görürsün.
Eski modeline kat veriyor.
Eski modelin kısasını yapıyor.
Hayır canım, kat veriyor şu anda saçı. Ezbere kat.
Ya bir kere de destek olun.
Ya bu yaptığın işe destek olmam ben.
Korkmasan.
Şahsım adına.
Ya bu zaten herkesin yaptığı, yapabileceği bir şey değil bu sevgili Güven. Bak hem saç kesiyorum. Gözlerim kapalı, hem desenlen.
Ya aradan görüyorsun sanki ya.
Hiçbir şey görmüyorum.
Ramazan nokta atışı yapıyorsun çünkü bazı yerlerde.
İşte bu profesyonellik ilk defa yaptığım bir şey değil.
Hayır, ezbere yapıyor ya, ezbere yapıyor. Ezbere yapıyor hayatım. Nereden neyi alacağını biliyor ki.
Ama zaten şu anda şu anda kesilen saçlar orantılı kesilmiyor zaten.
Yok yok. Ezbere yapıyor.
Yani oradan alıyor, oradan orantı yok saçta.
Tabii canım, tabii tabii, aynen aynen.
Kesiliyor ama nasıl kesiliyor?
Yani.
Ya nokta atışı tabii ki sa- saçı modeli hiç oynamaması lazım.
Saadet iyi misin?
İyiyim. Ben memnunum. Daha önce izlediğim için eşimi.
Diyelim ki çok kötü bir kesim çıktı Saadet.
Ka- kazırım saçlarımı.
Nadir duyduğumuz şeyler.
Kazırım. Sıkıntı yok. Ama ben eşimin saçlarını ke- güveniyorum kesimine.
Bir de ara makasını verir misin hayatım? Bir on saniye daha vereyim ki formunu vereyim.
Evet.
Oldu mu? Açayım mı?
Evet.
Dur Ramazan. Evet. Hoş geldin.
Ah. Çok güzel dünyaya dönmek. Efendim güzel olmadı mı Özge Hanım?
Ee, bil- bilmiyorum ben kuruduğu zaman aslında belli eder değil mi kendini?
Çok güzel durur. Kuruduğu zaman kurutabiliriz de. Çünkü benim zaten kafamdaki buydu. Bir tarafı daha kısaydı. Salaş bir model.
Şimdi de göreceğiz zaten kuruduğunda.
Burası. Evet, evet, evet.
Peki.
Arkadaşlar nasıl?
Şu anda ıslak olduğu için hiçbir şey görünmüyor. Ve dediğim gibi ezbere yaptın yani.
E, ya gözüm kapalı, ne
Ama bir taraf kısa,
Nasıl kestiğiniz önemli değil.
yapabilirim?
Gözü kapalı bence Aynen. Büyük bir başarı. Ben saygıyla eğiliyorum.
Teşekkür ederim.
Yok yok yok.
Başka da bir şey demiyorum. Hayır, ben de takdire şayan bir
Ben hiç şey yapamıyorum. Daha görmüyorum. Yok.
iddia görmüyorsun.
şeydi.
Hayır canım.
He, hepimizin yapabileceği bir şey değil.
Yani ben de yaparım onu. O hiç problem değil. Bir de zaten çok e, doğru bir hareket değil yaptı. Gözü kapalı hani insanlara da buradan o mesajı verelim.
Hayır, doğruluk doğru değillik başka bir konu.
Ha ha.
Yapabildi.
İddialı olmak bu konuda iddialı
Yok yok iyi.
İyi.
olmak başka bir konu.
Bir şey söyleyebilir miyim sevgili arkadaşlar? Özge Hanım. Şimdi Picasso'yu bilen var mı? Tanıyan? Picasso. Ressam.
Evet, buyurun.
Şimdi Picasso çok farklı çizimleri olan bir sanatçımız. Ee, bir gün resim yapıyor. Geliyor birisi sağa bakıyor, sola bakıyor, açılara bakıyor. Ya bir şeye benzetemiyor şimdi. Yani ne yapıyor bu adam? Diyor ki sen ne yapıyorsun diyor Picasso'ya. Ben bunu anlayamadım, algılayamadım. Picasso gülüyor ve yere bir buğday tanesi çiziyor. Buğday tanesi. Ve bütün tavuklar geliyor. Onu yemeye çalışıyor. O kadar gerçekçi çizmiş ki. Ve dönüyor diyor ki ben tavuklar için resim yapmıyorum.
Biz tavuk mu oluyoruz şimdi burada?
Estağfurullah. Ben sadece
Yani öyle gibi oldu biraz ama.
<laughs> Allah Allah.
estağfurullah. Yani ya bu bu şov.
Yani sen şu anda gözün kapalı bir tarafını birazcık kısalttın, orantısız bir kat verdin saça.
Ya bunu başarılı bulmuyor musunuz?
Ama ya tamam.
Yani bir...
Olabilecek bir durum. Yani bu herkes yapabilecek bir şey ama bence tasvip.
Ya ya aynen öyle.
Peki. Sen istersen Saadet'in saçını kuruturken biz bu ortayı toparlayalım. Sonra modellerimizi çağıralım.
Tamam.
Evet Ramazan, iddialıydın, yaptın. Ne diyorsunuz Saadet'in saçı için?
Evet. Kuruttum sadece şöyle.
Saç modelini beğendiniz mi?
Bence gayet güzel. Yani dediğim gibi.
Yani üstlerini aldı. Bir tarafını biraz kısalttı.
Sonuçta bir taraf kısa, bir taraf uzun.
Bir model değişimi oldu mu? Yani.
Bob mu deniyordu buna?
Bob kesim oldu.
Bob kesim biraz katkısı oldu.
Bir de asimetrik kesim dediğimiz.
Ama sonrasında düzelt tekrar saçı.
Valla hareket geldi, dümdüz saçların eski halinden daha güzel oldu bence.
<laughs> Eksikler çok. Fönlüydü çünkü.
Güzel oldu mu?
Evet.
Ya
Ben de beğendim.
Hava geldi sadece.
ya mutlaka düzeltilecek yerleri illaki var. E, lakin şöyle bir şey diyeceğim. Hani bir insanın eşine güvenmesi kadar, böyle önüne o rahatlıkla oturması kadar güzel bir şey yok. Ben seni onun için tebrik ediyorum. Normal şartlarda bunu dışarıdan biri para vereceğim otur dese insan öyle bir riske girmez.
Ama ben on üç senedir başka kimseye elletmiyorum.
Ama işte bu da o eşlerin birbirine o güvenmesi, birbirini tanıması, en güzeli de oydu.
Kimseye.
Tebrik ediyoruz seni.
Teşekkür ederim.
O zaman artık yarışmamıza başlayabilmek için modellerimizi